Bu şiirim şiir seven bütün canlar için geliyor. İyi ki varsınız canlar. Bu benim özetim. Çok hata yaptım şimdiye kadar. İnkar etmiyorum. Ders aldıklarım oldu. Almaya vakit bulamadıklarım da. Duyduklarım doğruysa zaferlerim de olmuş. Ahımı alanlar fatura ödüyormuş. İyi ki yapmışım dediğim şeyler de var. Keşkelerim de. Şimdi yeni bir hayatım, yeni insanlarla, yeni yerlerde ve yeni zamanlarda. Eskiler de var hafızamda ama çoğu eski yerlerde ve eski zamanlarda. Geri döndürmek istediğim zamanlarım da var. Engellemek istediğim başlangıçlarım da. Hayatımdan seneler çalan insanlar iyi ki çalmışlar. İyi ki olmuşlar hayatımda. İyi ki büyütmüşler beni. Hafızamdan silmek istediğim görüntüler, silemediğim sözler var. Duymamış olmayı istediğim ama duyduğum, kimlerin gözüne sokmak istediğim gerçeklerim var. Bazen saklı kalmasını doğru bulduğum, hepsinin bir yeri ve zamanı olduğunu bildiğim, içimde tuttuğum çok şey var canlar. Çok şey var. İçimde biriktirdiğim çok şey var.